Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videomda bir ceviz yaprağını görüntüleyerek birlikteyim. Öncelikle olayın hikayesini anlatayım. Sabah sabah fatura filan vesaire işleri varken bir amca çıktı geldi. Dedi ki arkadaş ben dedi bu cevizi kurtaramıyorum. İşte değişik yerlere gittim. Ama bir türlü sonuç alamadım. Dediklerini aynen harfiyen yapıyorum. İşte onu attım bunu attım. Artık meyvecilikte efsane ilaç olmaya başladı. Ne biliyor musunuz? Fosetil alüminyum. Adam anlayamadığım fosetil alüminyum satıyor. O en bilinen ismiyle satıyor. At dayı bunu sen karışma gerisine. Hani diyorum ya gerisi yalan filan. Aynen öyle oluyor. İşte fare kulağı döneminde yapalım. Bu bir tabir. Herkes aynı şeyi söyleyebilir. Bizim ufaklık bile duyunca beni bazen taklit ediyor. Ben de nereden biliyor diye bakıyorum. Sonradan aklıma geliyor. Benim başka bir videoda çekerken duymuş diye. Bu da aynen öyle. Şimdi bu tabire uyarak amca atmış ilaçları ama geçmemiş. Ben galler üstünde görünce, ha bu da şunu söyleyeyim. Bu ceviz sedir, yani bizim buranın yörüklerin deyimiyle katran bölgesinde memeli pasta karıştırılacağını düşündüm. Şimdi size memeli pası da göstereceğim. Niye karıştırılmaması gerektiğini göstereceğim. Bir de şu var. Bu belirtilerin benzerleri, türler farklı olsa bile elma, armut bazen ayvada da görülür. Kirazda da aynı şekilde. O yüzden bunu iyi bakın derim. Ziraat mühendisi okuyan arkadaşlar, özellikle bitki korumacı olanlar. Çünkü teşhis çok önemli. Dünden beri herifin biriyle yazışıyorum. En son asabım bozuldu. Dedim ya ben yörük çocuğuyum, her zaman nazik olamıyorum. En son yani bıraktı artık yazmayı. Birkaç yorumunu kaldırdım. Beni de zıvanadan çıkartıyor. Onun gibi biz bundan bir şey anlamadık demeyin. Bu videoların bir kısmı ilgili üreticiler için, bilgi edinmek isteyen üreticiler için, bir kısmı da ziraat mühendisi adayları, ziraat mühendisleri için. O yüzden oradan yani bobinajcılık yapıp benim videoyu izleyip anlamadım diye beni meşgul etmeyin, taciz etmeyin. Her zaman aklım fikrim aynı olmuyor. Çok özür diliyorum hepinizden o yorumlar için. Bir kısmını kaldırdım ama bazen sallamadım. Ben buyum. Yapacak bir şey yok yani. Bir ablam da ego falan diyordu. Ego ile mego ile alakası yok. Adamlar küfür ediyor. Küfür eden adama bile Cevap yazmaya devam ediyorum. Ta ki yanlışını görsün diye, ama yanlış ısrar ederse ben de aynı misliyle karşılık veriyorum. Yani bunda böyle yani yapacak bir şey yok. Ben bu kanalı bu tarımdaki eksiklikler gitsin diye açtım. Ben de sonuçta insanım. Benim de sabrımın sınırlarını zorlamamak gerektiğini düşünüyorum ki ben biraz sinirli de olabiliyorum bazen. Neyse. Şimdi bu Acerina erina dediğimiz eriofidin yaptığı galler. Birazdan mikroskop görüntülerine geçeceğim. Mikroskop dediğim şey de uyduruk bir şey. İşte sırf bu yüzden videolara tıklayın, mikroskobu alalım vesaire diyorum. Vatandaş diyor ki benim işte internet şeyim geçen gün bitirmiş. Film izleydik diyor. Adam dizinin tekrarını izliyor. Bunun şeyini izlemiyor. Neredeyse bazıları da internet paketi istiyor yani benden. Neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu eriofitler biliyorsunuz yaprağın yüzeyine doğru gal oluştururlar. Bunlardan en bilineni asmada Eriophyes vitis'dir. Çitlembik'te görürsünüz Pemphigidae familyasından benzer şeyleri. Onlar da çünkü bu şekilde gal oluşturabilirler. Bunların arkası belli bir zaman sonra böyle sıracalı bir yara halinde sanki radyatör peteği gibi olacak. Özellikle bazı türlerde çok daha yoğun oluyor. Şimdi ben bunu işte bakır attım, o fosetil alüminyum attım vesaire geçmedi deyince bir de bu gallerin yukarıya doğru olduğunu görünce bir ikisinin içini kestim, telefonla çekmeye çalıştım. Instagram'da onu paylaştım. Hemen şu elimde ismi, aha yine gözüktü lan. Neyse onu bulurlarız. Bu zımbırtıyı almıştım ama çok sağlıklı görüntü vermiyor. Eğer siz yardımcı olur da şu mikroskopu alırsak inanın mikro entomoloji alanında çok harika videolar gelecek. Altyapı iyi veya kötü var. Geçen günkü gibi Fundatrix'i şaşırmıştım. Döllerin anası halbuki adı üzerinde kışı geçiren kanatsız bireyler migrantlarla karıştırmıştım. Kusura bakmayın ama genel mantık var. Hemen bir de anlık geliştiği için videolar ve üzerinden de bu bilgilerin en az 20 yıl geçtiği için bazen karışıklık oluyor ama yani terim karışıklığı oluyor. İşte bir karışıklık yok. Düzgün bir mikroskop alırsak inanın çok harika videolar gelecek. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bu vatandaşa yapmamız gereken işte o meşhur fare kulağı döneminde en güzeli yağ atılmamışsa kükürtle müdahale etmek. Yağ atılmışsa 15 gün bekleyip kükürtle müdahale etmek. Veya eriofitlere Ruhsatlı ürün bunda var mı bilmiyorum. Varsa bir akarisitle, eriofitlere etkili olan bir akarisitle müdahale etmek. Bunu çözmek basit. Tabi aralıklarla atacağız. Çünkü bulaşmanın sona ermesini, ne zaman sona ereceğini bilemiyoruz. Ya da belirtiyi gördük mü bir üst yaprakta yeniden atacağız. Bir de arkadaşlar bir de şu var. Bakın. Bu da armutta da elmada da kirazda da görebileceğimiz özellikle Cedrus libani yani katran, sedir yetiştirilen bölgelerde sedirden ara konukçusu olduğu için geçen bir hastalık. Bunda da arkaya doğru tabi elmada ve armutta daha net gözüküyor. Bakın şöyle ilerleyen dönemlerde artacak ve sakallanmalar meydana getirecek. Yani şöyle ahtapot bacağı gibi şöyle kırçıl kırçıl şeyler oluşacak. Yani kökler oluşacak. Bunun için de ilk başta bakır artı mankozepli preparatlar işimizi görüyor. Ama işte karıştırılınca iş işten geçiyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Grubuma girenler hatırlar. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma grubunda en önemli hastalık ve zararlar için en önemli şeyi sormuştum. Bazıları iyi ilaç kullanmak <laughs> yazmış. Çok harika. Hangi ilacı kullanacaksınız arkadaşlar? Ne için kullanacaksınız? En önemli şey bütün canlılarda, bitki, hayvan, insan teşhistir. Bu arada onun da kopyasını vereyim. Gerçi soruyu doğru yanıtlamasalar da kabul ediyorum ama sonuçta öğrenmek istiyorum yazanlar oluyor. Gayet içtenlikle nefislerini yenip onlar daha çok öğreniyorlar, emin olun. İkincisi de kimyasal mücadeleye en son ne zaman karar verilmelidir demiştim. Onun da cevabı en son. Bu videoyu izleyenler artık o cevapları da öğrenmiş oldu. Kendilerine bir şey katarlar en azından. Şimdi arkadaşlar teşhisi doğru yapamadığımız zaman işte bu adamcağız geçen yıl, evvelki yıl, bu yıl uğraşıp durmuş. En sonunda tekrardan bize getirdi. Birkaç bayi gezmiş. Efsane ilaç, hemen fosetil alüminyumu tavsiye etmişler. İşte teşhis candır. Teşhisin de mikro entomolojide en büyük anahtarı mikroskoptur. Belli oldu, o hedefimdeki mikroskopu alamayacağız. O zaman 44 bin lira civarındaydı. Şu anda dolar 7 lirayı bazen geçiyor, bazen yani 7 lira sınırında. Ama en azından şu elektronikçi mikroskobu gibi bir şey var. Sayfamın editörü sevgili kardeşim Mustafa Yıldırım onu tavsiye etti. En azından onu alalım. Çünkü en azından tablası sabit. Bunda mesela şöyle bir şey göstereyim size. Bakın.
Şöyle ekranı göstereyim. Şuraya odaklamak istediğimde şurada minimum ayarı var. Bununla uğraşırken arkadaşlar bakın görüyorsunuz hemen ekran değişiyor, kayıyor. Yani şu ekranın köşesinde bakın. Şu vatandaş şu anda gördüğünüz eriofit. Ona odaklanmaya çalışıyorum. Ekran değişiyor, flulaşıyor. Yani çok iyi bir şey değil işte. Amatörce bir şey. Mikro bakın bırakıyorum. Bakın elimi çekiyorum ayarladım diye. Yine aynı şey oluyor. O yüzden şu mikroskobu reklamlara tıklayın da alalım. Tabi beğendiyseniz videoları. Evet. Neyse ben bunu mikroskop görüntülerini de arkaya ekleyeceğim. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Dilenciliğim için kusura bakmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sevgili takipçilerim. Şu anda mikroskopumuza bağlandık. Şu anda ekranda gördüğümüz hareketli işaretle de gösterdiğim gözünüz alışıncaya kadar bir tür böcek görüyorsunuz. İnce, uzunumsu, ön tarafında antenmiş gibi olan uzantıları olan bir zararlı görüyorsunuz. Bu gördüğünüz zararlı, videomun başında bahsettiğim gibi yanlış teşhis edilen, fosetil alüminyum tavsiye edilen ceviz yaprak uyuzu bir eriofit, Acarina eriophyidea familyasından bir tür. Öncelikle size bu zararlıdan bahsetmek isterim. Zararlının genel özelliklerinden bahsetmek isterim. Gördüğünüz üzere Acarina eriophyidea familyası türleri gibi 3 çift yani 6 adet bacağı olan bir çift bacağı öne doğru uzanıp antenimsi görünüm yapan bir böcek görüyorsunuz. Peki bunlar cevizde nasıl zararlı oluyorlar? Size onu anlatmaya çalışacağım. Genel olarak Nisan ortalarından sonra sonbaharın serin günlerine kadar aktif olurlar. Ceviz yapraklarında beslenmek suretiyle salgıladıkları toksik tükürükten dolayı, yani bunların tükürüklerinde cevize bu uru yaptıran, bu hipertrofiyi gelişimi yaptıran zararlı, zehirli bir madde bulunur. Genelde bunlar hormon kaynaklıdır. Ceviz bu şekilde hipertrofik veya beslendikleri yüzeyler başka konukçularda olabilir. Alanlar yaparlar. Mücadelesi için ilkbaharda yapraklar fare kulağı dönemindeyken kükürt %80 VP veya VG formülasyonunda püskürtmeler yapılmalı ve belirli aralıklarla devam edilmelidir. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.